Transfer Harekâtı kanalına hoş geldiniz. Futboldaki son gelişmelerle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Barcelona transfer döneminin son gününde üst üste birçok oyuncusunu sattı. Moriba'nın on altı milyon euro karşılığında Leipzig'e transfer olduğu açıklandı. Moriba'nın potansiyelinin yüksek olduğunu düşünen Barcelona oyuncuyu takımda tutmak istiyordu. Fakat Barcelona Moriba'nın istediği yüksek maaş talebini kabul etmedi ve satmaya karar verdi. Transfer sezonun başında bonservisinin geri kalan kısmı alınan Emerson yirmi beş milyon euro karşılığında Tottenham'a transfer oldu. Emerson'un ayrılmasının ardından Barcelona'nın eski oyuncusu Bellerin hedef olarak belirlendi. Görüşmeler başlayacaktı. Fakat Real Betis bu transferi önceden tamamlamıştı. Hector Bellerin bir sezonla Real Betis'e kiralandı. Sözleşmenin içerisinde herhangi bir satın alma opsiyonu bulunmuyor. Bu iki oyuncunun ayrılması zaten bekleniyordu. Fakat Griezmann'ın tekrar Atletico Madrid'e dönmesini kimse beklemiyordu. Daha önceden Saul, Griezmann takası için görüşen bu iki takım Barcelona'nın fazladan para istemesi üzerine anlaşamamıştı. Atletico Madrid daha sonra Griezmann'ı transfer etmek için çabalamaya devam etti. Barcelona Griezmann karşılığında Joao Felix'i istedi. Fakat bu teklif Atletico tarafından reddedildi. Atletico Madrid bu gelişmelerin hemen ardından transferi tamamladı. Griezmann bir sezonluğuna satın alma opsiyonuyla Atletico Madrid'e kiralandı. Satın alma opsiyonu kırk milyon euro olarak belirlendi. Kimse böyle bir hamle beklemiyordu. Özellikle transferin son gününde. Barcelona bu kadar satış yapmasına rağmen sadece bir forvet transferi yaptı. Cavani Ronaldo'nun gelişiyle ayrılacağına dair söylentiler çıkmıştı. Barcelona Cavani ile ilgileniyordu. Oyuncuya teklif yapılmadı ve Cavani takımda kaldı. Barcelona Griezmann transferinin açıklanmasının hemen ardından Sevilla'nın Hollandalı forvet oyuncusu Luuk de Jong'u kiraladı. Sözleşmeye satın alma opsiyonu eklenmedi. De Jong Sevilla kariyerine çok iyi başlasa da devamı gelmedi. De Jong Sevilla formasıyla son yetmiş maçında sadece on gol atarak kötü bir performans ortaya koydu. Barcelona'nın yine transfer hedeflerinden biri Dani Olmo'ydu. Fakat Leipzig kesinlikle satmayı planlamadığı Olmo için Barcelona ile görüşme yapmayı reddetti. Barcelona bu transferden vazgeçmedi. Genç İspanyol için Ocak ayında teklif yapılacak. Barcelona'da Gerard Pique'den sonra Jordi Alba ve Sergio Busquets de maaşında indirime gitti. Böylelikle Sergio Agüero'nun da son günlerde lisansı çıkartılmış oldu. Barcelona'da Messi'nin ayrılığından sonra on numaralı forma Ansu Fati'ye verildi. Bu formayı her zaman yetenekli ve kulüpte iz bırakmış oyuncular giydi. Barcelona Fati'nin yeteneğine ve yapacaklarına güveniyor. Yine büyük bir sakatlık yaşamazsa bu sezon iyi işler yapacağını düşünüyorum. Galatasaray'ın sözleşmesini feshettiğini açıkladığı Radamel Falcao daha önceden anlaştığı Rayo Vallecano'ya bedelsiz bir şekilde transfer oldu. Takımda büyük bir değişikliğe gitmeye çalışan Valencia, Leeds United'dan Helder Costa ve Getafe'den Hugo Duro ikilisini satın alma opsiyonuyla bir sezonluğuna kiraladığını açıkladı. İspanyol ekibi Mallorca, Schalke'nin genç forveti Matthew Hopp'u üç milyon euro karşılığında transfer ettiğini açıkladı. Mallorca, Kubo, Kangin Lee ve Hopp olmak üzere bu üç yeteneği kadrosuna katarak bence çok iyi bir iş çıkardı.
Real Madrid'in Camavinga'yı transfer ettiğini söyledikten saatler sonra resmi açıklama geldi. Real Madrid bonuslarla beraber kırk milyon euro karşılığında Camavinga'yı transfer etti. Camavinga, Manchester United ve Paris Saint Germain ilgisi olmasına rağmen hayallerindeki takıma Real Madrid'e transfer oldu. Real Madrid yaşlanmaya başlayan orta sahasına çok doğru bir hamle yaptı. Camavinga süre bulmaya başladıkça formayı alacaktır. Atletico Madrid transferi son günlerinde Manchester United'ın Trippier için yaptığı on sekiz milyon euroluk teklifi reddetti. Atletico'nun Trippier için istediği kırk milyon euroluk teklif gelmedi ve Trippier takımda kaldı. Chelsea Saul için son hafta Atletico Madrid'le görüşmelere başladı. Taraflar opsiyon konusunda anlaşamamış, bu transfer görüşmeleri bitme noktasına gelmişti. Fakat Chelsea Atletico Madrid'in istediği teklifi verdi ve kişisel şartlarda anlaştığı Saul'ü kadrosuna kattı. Chelsea beş milyon euroluk kiralama bedeli ve kırk milyon euroluk satın alma opsiyonuyla Saul'ü bir sezonluğuna kiraladığını açıkladı. Saul dün itibariyle takımla antrenmanlara çıkmaya başladı. Chelsea Saul'ün yanı sıra Jules Koundé ile de transferin son saatlerine kadar görüştü. Fakat Sevilla'nın fiyat yükseltmesinden sonra taraflar bir türlü ortak noktada buluşamadı. Sevilla ilk olarak elli milyon euroyu kabul etse de daha sonradan Koundé için serbest kalma bedeli olan seksen milyon euroya yakın bir bonservis ücreti istedi. Koundé Chelsea'ye transfer olmayı istese de Sevilla tutumunu değiştirmedi ve transfer iptal oldu. Koundé'yi transfer etmek için satılan Zouma'nın da satılması biraz yanlış oldu. Borussia Dortmund'un ardından Leicester City Hudson-Odoi'yi kiralamak için oyuncuyla görüştü. Fakat transferden bir sonuç alınamadı. Chelsea Hudson-Odoi'yi kadroda düşündüğü için takımdan göndermeyi reddetti. Kiralık olarak gitmeye sıcak bakan Odoi takımda kaldı. Chelsea Gallerli genç stoperi Ethan Ampadu ile olan sözleşmesini üç yıl daha uzattığını açıkladı. Oyuncu sözleşmesini uzattıktan sonra bir sezonla Serie A'nın yeni ekiplerinden Venezia'ya kiralandı. Ayrıca başka bir genç oyuncu Tino Anjorin Rus ekibi Lokomotiv Moskova'ya bir sezonla kiralandı. Ve Chelsea böylelikle hazır görmediği birçok oyuncusunu kiralamış oldu. Leipzig'in bu sezon için kadroda düşünmediği ve birçok takım önerdiği Lookman bir sezonla Leicester City'ye kiralandı. Sözleşmenin içerisinde satın alma opsiyonu eklenmedi. Wolverhampton'ın transferin son gününde görüştüğü iki transfer de gerçekleşmedi. Wolverhampton defans oyuncusu Caleta-Car için on beş milyon euroluk bir teklif yaptı. Fakat Caleta-Car Wolverhampton'a transfer olmak istemediği için bu teklif reddedildi. Wolverhampton dışında birçok takımdan teklif gelse de Marsilya Caleta-Car'ı satmadı. Wolverhampton ayrıca son gün Renato Sanches için de görüştü. Sanchez buraya transfer olmak istediği için oyuncuyla kolayca anlaşılsa da Lille'le anlaşılamadı. Wolverhampton ilk olarak bir sezonla kiralamak istediği Renato Sanches için yaptığı teklife satın alma opsiyonu ekledi. Fakat transfer görüşmeleri başladığı gibi hızlıca sona erdi. Everton Luis Diaz'la yapılan görüşmelerde James Rodriguez'i yaptığı tekliften çıkarmasının ardından transfer iptal oldu. Rafa Benitez bu gelişmelerden sonra eski öğrencisi Rondon istedi. Everton bu pozisyona Çin ekibi Dalian Yifang'dan ayrılan Salomon Rondon'u bedelsiz bir şekilde transfer etti. Oyuncuyla iki yıl sürecek bir sözleşme imzalandı.
Everton ayrıca Arsenal'in bek oyuncusu Maitland-Niles'a satın alma opsiyonlu kiralama teklifi yaptı. Bu teklif Arsenal tarafından reddedildi. Niles transfer olmak istediği Everton'ın yaptığı teklifin reddedilmesiyle sosyal medya hesabından bir yazı paylaştı. Tek yapmak istediğim, istendiğim ve oynayacağım yere gitmek diyerek Everton'a transfer olma isteğini belirtmiş oldu. Bu açıklamanın ardından Arsenal, Maitland-Niles'ın A takımda antrenmanlara çıkmayacağını açıkladı. Everton'ın bir diğer sonuçsuz kalan transferi Donny van de Beek'ti. Manchester United oyuncunun planlarının arasında olduğunu söyledi ve Everton'ın yaptığı kiralama teklifi reddedildi. Morali uzun süredir kötü olan Van de Beek menajeriyle görüştü ve takımın ona bu sezon güvendiğini ve daha fazla forma şansı bulacağını belirtti. Leeds United yirmi beş milyon euro karşılığında Daniel James'i transfer ettiğini açıkladı. Oyuncuyla beş yıl sürecek bir sözleşme imzalandı. Manchester United ilk sezonunu iyi geçirse de kulüpte kaldığı sürece kendini gösteremeyen James'i uzun süredir satmayı planlıyordu. James'in takımdan ayrılmasıyla Lingard'ın kalacağı kesinleşti. Manchester United Teknik Direktörü Solskjaer, hücum pozisyondaki iki alternatif oyuncunun birden ayrılmasını istemedi. Ayrıca Lingard'a geçen sezonki performansından sonra daha fazla forma şansı tanınacak. Manchester United elinden çıkarmak istediği Martial'e transferin son günde Lyon'dan kiralama teklifi geldi. Manchester United bu teklifi beklemeden kabul etti. Fakat Martial transfer olmak istemediği Lyon'un teklifini reddetti. Ronaldo'nun da gelmesiyle üçüncü forvet konumuna düştü ve bu kötü performansını sürdürürse bu sezon bulacağı şans iyice azalacak. Manchester United transferini duyurduğu Ronaldo'yla iki artı bir yıllık sözleşme imzaladığını açıkladı ve oyuncuyu tanıttı. Gündemi bir süredir meşgul eden forma numarası konusu da çözüldü. Ronaldo yedi numaralı formayı alırken Cavani'ye yirmi bir numaralı forma verildiği açıklandı. Erling Haaland için bu yaz birçok büyük takım teklif yaptı. Fakat kimse Borussia Dortmund'un istediği fiyata ulaşamadı. Beklenen oldu ve Haaland takımda kaldı. Dortmund onu bu sezon için takımda tutmayı başarsa da önümüzdeki transfer dönemlerinde bu kadar kolay olmayacak. Manchester United Ronaldo'yu transfer etmesine rağmen önümüzdeki yaz transfer döneminde Haaland İngiliz ekibinin en büyük transfer hedefi olacak. Haaland Ronaldo ile oynamak istediği için Manchester United'a transfer olmaya sıcak bakıyor. Tottenham transferinin son gününde harekete geçti. Barcelona'nın sağ beki Emerson'u transfer eden Tottenham, Adama Traore'nin transferi için de çok uğraştı. Traore için Wolverhampton'a kırk milyon euroluk satın alma opsiyonu bulunan kiralama teklifi yapıldı. Wolverhampton takımın en önemli oyuncularından, hatta belki de en önemlisi için hiçbir teklif kabul etmedi ve Adama bu sezonda takımda kaldı. Tottenham Emerson transferinin açıklanmasıyla takım içinde sorunlar çıkartan Aurier'la yollarını ayırdı. Tottenham Aurier'la olan sözleşmesini karşılıklı anlaşarak feshettiğini açıkladı. Aurier şu an serbest. Arsenal son saatlerde bu transfer için aday gösterildi. Fakat Arsenal Aurier'la görüşme yapmadı. Houssem Aouar transferinde Arsenal ve Real Madrid'in çekilmesinin ardından tek aday Tottenham'dı. Fakat Londra ekibi başka transferlere öncelik verdi. Lyon'un bedelsiz bir şekilde göndermek istemediği Aouar takımda kaldı ve önümüzdeki transfer döneminde sözleşmesini yenilemezse başka bir takımla görüşebilecek.
Arsenal Ben White'den sonra stoper bölgesine bir transfer daha yaptı. Bologna'nın Japon oyuncusu Takehiro Tomiyasu yirmi üç milyon euro karşılığında transfer edildi. Liverpool uzun süredir yeni sözleşme için görüştüğü Henderson'la anlaştığını söylemiştim. Liverpool geçtiğimiz günlerde Henderson'la olan sözleşmesini iki bin yirmi beş yılına kadar uzattığını açıkladı. Liverpool ayrıca geçtiğimiz sezon takımda yaşanan sakatlıklardan sonra forma şansı bulmaya başlayan ve iyi bir performans sergileyen Phillips'in sözleşmesini de iki bin yirmi altı yılına kadar uzattığını açıkladı. Liverpool'da geçtiğimiz sezon Phillips'in partnerliğini yapan, onun kadar olmasa da yeterli şans bulan Ray Williams'ın sözleşmesi beş yıl daha uzatıldı ve oyuncu Swansea City'ye kiralık gönderildi. Manchester City Brezilyalı kalecisi Ederson'un sözleşmesini iki bin yirmi altı yılına kadar uzattığını açıkladı. Manchester City istediği forvet transferini yapamadı ve Jack Grealish ile transfer dönemini kapamış oldu. Kesinlikle istedikleri gibi bitmedi. Fakat kadro rotasyonu çok geniş ve oyuncuların neredeyse hepsi üst seviyedeki oyuncular. Guardiola forvet için bir çözüm bulacaktır. Yaz boyu Manchester City ile adı anılan Nuno Mendes Paris Saint Germain'e transfer oldu. Paris Saint Germain Nuno Mendes'i kırk milyon euroluk satın alma opsiyonuyla yedi milyon euro karşılığında bir sezonluğuna kiraladığını açıkladı. Paris Saint Germain'in kadroda düşünmediği Pablo Sarabia Sporting Lisbon'a bir sezonluğuna kiralık gönderildi. Real Madrid Mbappe'yi transfer etme konusunda çok emin olsa da Paris Saint Germain yaptıkları hiçbir teklifi kabul etmedi. Paris Saint Germain Real Madrid'in iki yüz milyon euroluk üçüncü teklifini de reddetti. Real Madrid Ocak ayında Mbappe'yi bedelsiz bir şekilde transfer etmeye çalışacak. Lyon adı ülkemizin takımlarıyla da anılan Jerome Boateng'i bedelsiz bir şekilde transfer ettiğini açıkladı. Tecrübeli stoperle iki yıl sürecek bir sözleşme imzalandı. Marsilya, Schalke'nin orta saha oyuncusu Amin Harit'i bir sezonla kiraladığını açıkladı. Marsilya'ya oyuncular için transferin son gününde gelen tüm teklifler reddedildi. Transfer dönemini iyi geçiren ve iyi bir kadro kuran Marsilya eski günlerine dönmek istiyor. Cagliari Monaco'dan Keita Balde'yi bedelsiz bir şekilde transfer etti. Oyuncuyla üç yıl sürecek bir sözleşme imzalandı. Roma, Jose Mourinho'nun kadroda düşünmediği Javier Pastore'nin sözleşmesini feshettiğini açıkladı. Juventus yaptığı iki transferle transfer dönemini kapadı. Everton'dan Moise Kean bir sezonluğuna yirmi sekiz milyon euroluk satın alma opsiyonuyla kiralandı. Ayrıca P S V Eindhoven'un genç yeteneği Muhammed Ihattaren altı milyon euro karşılığında transfer edildi. Ihattaren bir sezonla Sampdoria'ya kiralandı. Geçtiğimiz sezon Antony'nin gelişiyle takımdaki pozisyonunu kaybeden David Neres'in takımdan ayrılması bekleniyordu. Fakat oyuncuya teklif gelmedi. Ajax ayrıca bu pozisyona Kopenhag'dan Darami'yi on iki milyon euro karşılığında transfer etti. Beşiktaş kiralamak için görüşmelere başladığı Miralem Pjanic transferini kısa bir sürede tamamladı. Beşiktaş Barcelona'dan Pjanic'i bedelsiz bir şekilde kiraladığını açıkladı. Oyuncunun maaşının büyük bir kısmını Barcelona ödeyecekken Beşiktaş Pjanic'e iki milyon yedi yüz elli bin euroluk bir maaş ödeyecek.
Beşiktaş Adem Ljajic'in sözleşmesini feshetti. Ljajic alacaklarına karşılık bonservisi verildi. Beşiktaş Atletico Madrid'den Montero'yu transfer ettiğini açıkladı. Beşiktaş Montero'nun bonservisinin yüzde ellisini yedi yüz elli bin euro karşılığında aldı. Galatasaray geçen sezon kiraladığı Halil Dervişoğlu'nu bir kez daha kadrosuna kattı. Galatasaray Halil'i satın alma opsiyonuyla bir sezonla kiraladığını açıkladı. Giresunspor maçında yaptığı disiplin cezası gereken hareketleri nedeniyle yüz elli bin euro para cezası verildiğini açıkladı. Marcao dün itibariyle Galatasaray'la antrenmanlara çıkmaya başladı. Fenerbahçe Salzburg'dan Mergim Berisha'yı transfer ettiğini açıkladı. Berisha ile üç yıl sürecek bir sözleşme imzalanırken oyuncu için üç buçuk milyon euro ödeneceği söyleniyor. Ayrıca aynı menajerlik şirketine bağlı oyunculardan Max Meyer de Fenerbahçe'ye önerildi. Vitor Pereira'nın onayıyla Meyer'le iki yıl sürecek bir sözleşme imzalandı. Fenerbahçe Miha Zajc için çıkan transfer söylentilerini yalanladı. Fenerbahçe Diego Perotti ile olan sözleşmesini feshetti. Perotti şu an serbest konumda. Fakat transfer olmak istediği Genoa için transfer dönemi kapandı. Ayrıca Fenerbahçe'nin kadroda düşünmediği başka bir isim Nabil Dirar Kasımpaşa'ya transfer oldu. Fenerbahçe Samatta'nın satın alma opsiyonuyla Belçika ekibi Antwerp'e kiralandığını açıkladı.
Let the darkness take control.